Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber 11.500 kupa oluyorum. Bu arada ben artık cuma gününden sonra, yani yaz tatili olduğu gün, yani yaz tatilinden sonra ondan sonraki sezon TR ilk 15'i o kasacağım. Şu an TR 15'i göstereyim. TR ilk 15 25.000 ile başlıyor. Ben 25.000 yapacağım. Sonraki sezonlarda müsait oldukça aşırı kupa kasıp dünya birinciliğini oynayacağız. Bu arada dünya birincisi kaç kupa diye soracak olursanız dünya birincisi 50.000. Fakat ve fakat bir tane oyuncu var. Gördüğünüz gibi 52.050 kupa yaptı. Ben de 52.051 kupa yapacağım ve artık bu işi halledeceğim arkadaşlar. Dünya birinciliğini oynayacağım kısacası. O zaman zaten tek maçımız var. Tek maçımıza hemen geçelim arkadaşlar. 11.500 kupa alıyorum. 12.000 videosu yarın sabah gelir ya da yarın akşam gelir. Gelmezse en son videoyu ben perşembe akşam zaten bir 5-10 video atacağım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. 150 abone olunca size bir hesap çekilişi yapacağım. Bu sefer kendim kasacağım. Banlı değil. Bobo da sırf ya ona hesap veremedim diye Bobo iki tık önde çıkaracağım. Normalde bir tık öne çıkarıyordum. Şimdi iki tık öne çıkaracağım Bobo. Eğer şans kasmayan olursa zaten direkt Bob kazanacak. Ha, kazanır en azından. Bob'un şansı %50 olacak. Diyelim ki 25 olacak 3 kişi katılsa. Öyle olur arkadaşlar. Katılacaklar. Yani 150 abone çekilişine katılacaklar. Bana yazsın arkadaşlar. Bana oğlum o nasıl gitmedi öyle ya? Şaka gibi. Colt onu bana yollarsın. 10 bot dedik. Bot da bot değil ya. Valla. Brawl Stars botları bunlara ben basar. Hatırlıyorsanız Buz Okey modunda Brawl Stars'ta botlar bir trickshot atıyor. Bana bir trickshot atmışlardı tik kasarken arkadaşlar. Aklımı kaybetmiştim ben, öyle diyeyim. Ve arkadaşlar 11.500 kupa oluyorum arkadaşlar. 11.500. Arkadaşlar Mami isim değiştirdi. Colin F4. Onun kanalını zaten bırakacağım. Bu sabitlenmişi. Bu arada Colin, Bob, Kerem, Emir siz şaşıracaksınız. Carl aslında benim Carl 35 rütbe kasacağım hesap. Bunun dünya birincisi olduktan sonra kasacağım hesapların hepsini buraya bu klana ekleyeceğim arkadaşlar. Onlara başkan yardımcısı vereceğim. Sonra neden böyle yaptın, şunu yaptın falan diye bana sormayın. 3 gün girmeyen klanda atılıyor. Ama Carl hesabını atmayacağım. Dediğim gibi 35 rütbe ve birinci olduktan sonra kasacağım bir hesap.
O zaman bir dahaki videoya dek hoşça kalın, mutlu kalın.